Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Excel'de bul ve değiştir komutu Find and Replace nasıl çalışır onu göstereceğim. Elimde böyle bir dosya var, bakın. Burada sayılar var. Koordinat dosyaları ve üzerinde de üzeri 3 küp işareti var. Bunları kaldırmak istiyorum ama bunu yapmadan önce şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bazı bilgisayarlarda arkadaşlar ondalık ayırıcı nokta olarak kullanılır. Bazı bilgisayarlarda virgül olarak kullanılır. Eğer bilgisayarınızda sayı işaretinde, örnek veriyorum, şuraya sayı yazacağım. 15,5 yani küsuratlı. Bu sayı olarak ben bunu ifade edeceksem bilgisayarımın ondalık ayırıcı virgül ise bakın bu şekilde gösterir. Bilgisayarımın ondalık ayırıcı nokta ise nokta olarak gösterir. Bunu dikkat edelim. Benim bilgisayarımın ondalık ayırıcı virgül olduğu için buradaki sayılardaki bakın ondalık ayırıcı nokta. Öncelikle bunu değiştirmem gerekiyor. Klavyeden Ctrl F'e basıyorum. Ya da klavyeden değil de buradan göstereyim. Giriş, sağ taraftan değiştire tıklıyoruz arkadaşlar. Bul ve değiştir. Bul kısmına nokta yazıyoruz. Değiştir kısmına geçiyoruz. Yeni değer kısmına virgül yazıyorum. Tümünü değiştir diyorum. Buradaki noktaların tamamını virgülle değiştirdim. Hemen yan hücreye geçiyorum. Yan sütuna geçiyorum. Noktaları virgülle değiştirdim. Daha sonra ben bir de neyi değiştirmek istiyorum? Burada küp işareti var. Geliyorum bunu arkadaşlar seçiyorum. Kopyala diyorum. Daha sonra yine Ctrl F yapıyorum. Ve aranan kısma biraz önceki kopyaladığım değeri Ctrl V ile yapıştırıyorum. Değiştir kısmına geliyorum. Yeni değer kısmına boş bırakıyorum. Yani üzerinde küp yazan ifadeleri bir nevi silmesini istiyorum. Bul ve değiştir komutunu bu şekilde de kullanabilirsiniz. Tümünü değiştir diyorum. Gördüğünüz gibi küp işaretlerini kaldırdı. Tümünü değiştir diyorum. Kaldırdı. Kapat diyorum. Bunlar artık sayı olduğu için arkadaşlar genel kısmından sayıyı seçebiliriz. Ve virgülden sonra göstereceği küsuratları şuradan ondalık artır azalt kısmından gösterebiliriz. 3 tane küsurat yeterli ondalık. Önce sayı olarak belirtelim. Daha sonra bu şekilde arkadaşlar bul ve değiştir komutunu kullanarak düzensiz gelen verileri Excel'de düzenleyebilirsiniz.